Yeni Journal'dan herkese merhaba. Bugün yirmi dört Aralık günlerden salı, günün öne çıkan başlıklarıyla karşınızdayım. Sabah saatlerinde Balıkesir'den gelen üzücü bir haberle başlıyoruz. Balıkesir'in Merkez Karesi ilçesinde patlayıcı üretilen bir fabrikada meydana gelen patlama ve çökme sonucunda on iki kişi hayatını kaybetti, beş kişi ise yaralandı. Balıkesir'in Merkez Karesi ilçesinde patlayıcı üretilen fabrikada meydana gelen patlama ve çökme nedeniyle on iki kişi hayatını kaybetti, beş kişi yaralandı. İlçeye bağlı Kırsal Kavaklı Mahallesi'nde özel bir firmaya bağlı faaliyet gösteren mühimmat fabrikasının kapsül üretimi yapılan bölümünde henüz bilinmeyen bir nedenle patlama meydana geldi. Ekipler çöken kapsül üretim fabrikasındaki on iki çalışanın yaşamını yitirdiğini belirledi. Yaralanan beş personel ise olay yerinde yapılan müdahalelerin ardından çevredeki hastanelere kaldırıldı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya patlamada on iki işçinin hayatını kaybettiğini bildirdi. Balıkesir Valisi İsmail Ustaoğlu patlamanın ardından peş peşe açıklamalarda bulundu. Ustaoğlu kapsül üretilen binanın çöktüğünü açıkladı. Balıkesir Valisi İsmail Ustaoğlu yaptığı açıklamada patlama sonrası ekiplerin hemen bölgeye yönlendirildiğini bildirdi. Patlamanın saat sıfır sekiz yirmi beşte meydana geldiğini belirten Ustaoğlu, şu an tüm ekiplerimizle olay yerindeyiz. Milletimize geçmiş olsun. Vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum diye konuştu. Vali Ustaoğlu çökmenin sadece tesisin kapsül üretimi yapılan binasında olduğu bilgisini verdi. Bakan Tunç açıkladı, patlamayla ilgili soruşturma başlatıldı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Balıkesir'in Karesi ilçesinde patlayıcı üretilen fabrikada meydana gelen patlamayla ilgili soruşturma başlatılarak bir başsavcı vekili koordinesinde dört Cumhuriyet Savcısının görevlendirildiğini bildirdi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan da açıklamalar vardı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan patlamayı araştırmak üzere iki baş müfettiş ve bir müfettiş görevlendirdiklerini bildirdi. Bakan Memişoğlu ise patlama sonrası yaralanan hastalar hakkında bilgi verdi. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Balıkesir'in Karesi ilçesinde bir fabrikada patlama yaşandığını üzülerek öğrendik. on iki vatandaşımız hayatını kaybetti. beş yaralı vatandaşımız hastanelerimize tedavi altına alındı. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Yüce Allah'tan rahmet, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı diliyorum dedi. Ekonomiyle ilgili bakanlardan da Balıkesir'deki patlamaya ilişkin başsağlığı mesajı vardı. Ekonomiyle ilgili bakanlar Balıkesir'de mühimmat üretilen fabrikadaki patlamada hayatını kaybedenlere ilişkin başsağlığı mesajı yayımladı. Bakan Bolat da programını iptal etti. Ticaret Bakanı Ömer Bolat da patlama nedeniyle iki bin yirmi dört yılı kaçakçılık verileri değerlendirme toplantısını iptal etti. Bolat burada yaptığı değerlendirmede çok üzücü bir olay. Yaralılarımız ve vefat eden vatandaşlarımız var.
Böyle bir günde açıklama yapmayı uygun bulmuyorum dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Balıkesir'deki patlamaya ilişkin bir açıklama geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Balıkesir'in Karesi ilçesinde mühimmat fabrikasında patlamada hayatını kaybeden on iki kişiye Allah'tan rahmet, yaralılara şifa diledi. Patlamaya ilişkin Balıkesir Valisi başta olmak üzere ilgili tüm kurumlardan bilgi aldığını belirten Erdoğan, tüm yönleriyle gerekli tahkikatın derhal başlatılması talimatını verdik. Vefat eden kardeşlerime Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı niyaz ediyor, yaralılarımıza acil şifa diliyorum. Balıkesir'imizin, milletimizin başı sağ olsun ifadelerini kullandı. C H P lideri Özgür Özel'den de Balıkesir mesajı vardı. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Balıkesir'in Karesi ilçesinde patlayıcı üreten fabrikadaki patlamada hayatını kaybeden on iki kişi Allah'tan rahmet, yaralılara şifa diledi. Balıkesir'deki patlama ile ilgili beş kişilik bilirkişi heyeti gönderildi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Balıkesir'in Karesi ilçesindeki fabrikada meydana gelen patlamanın nedeninin belirlenmesi amacıyla beş kişilik bilirkişi heyetinin görevlendirildiğini bildirdi. Fabrikadaki patlamanın ardından iki bakan Balıkesir'e gitti. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Balıkesir'in Karesi ilçesindeki bir mühimmat fabrikasında meydana gelen patlama sonrası Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan ve İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatları doğrultusunda Balıkesir'e doğru yola çıktığını açıkladı. Bugün gündemimizde sadece Balıkesir'deki patlama vardı. Sizlere açıklamaları, tüm gelişmeleri aktardık. Yaralılarımıza acil şifalar diliyor, hayatını kaybeden vatandaşlarımıza ise Allah'tan rahmet diliyoruz. Günün gelişmeleri, sıcak gelişmelerinden haberdar olmak için Yeni Journal'ı takipte kalın.